Sorulardan bir tanesi Şeceretün Numaniye'nin, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin işaretlerinin hakikatlarla ne ölçüde bunlar telif edilebilir deniyor. Bu kitabın matbuunu bilmiyorum. Mahtudu, el yazması birkaç kütüphanede var dünyada belki. Bunlardan bir tanesi de Edirne Selimiye Kütüphanesi'nde. Orada kaldığım için biliyorum. Yoksa bibliografiye çok şeyim yok, vukufum yok. Belki daha birkaç yerde daha vardır. Şeceretün Numaniye. Hazreti Muhyiddin'in bütün eserlerinde hemen hemen gayb bin gözüyle böyle bazı hakikatlerin yakalanması, keşfedilmesi, geçmişe dair haberlerin verilmesi, hali hazırdaki durumu çok iyi değerlendirmek üzere ışık tutması, gönlüne yukarı alemlerden esip gelen ilhamları, ilhamların tayfı altında hadiseleri değerlendirmesi, bizim enzarımızı arz etmesi, bir de daha çok bu kitabın muhtevasında bulunan geleceğe ait haberlerden bahsetmesi, vukuattan bahsetmesi. Falan tarihte şöyle bir şey olacak, Allahu alem, filan tarihte şöyle bir şey olacak, filan tarihte de şöyle bir şey olacak. Evliyaullah bu türlü şeylerden yer yer ilmi Allah'a havale etmekle haber vermişlerdir. Hazreti Muhyiddin bu mevzuda ilk olmadığı gibi sonda değildir. Ondan sonra da birçokları aynı şekilde aynı istikamette bazı şeylerden haber vermişlerdir. En başta Üstad-ı Kül bu türlü şeylerden haber vermektedir. Fahri Kainat Efendimiz haber vermektedir sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamete kadar peşi peşine zuhur edecek hadiseleri bir televizyon ekranında seyreder gibi ümmetinin enzarını arz etmiştir. Takdim buyurmuşlardır. Bunların bir kısmı açıktır, sarihtir, tevil götürmeyecek kadar. Belki sorular içinde bir iki tanesi de çıkabilir. Bir kısmı da Kur'an'ın müteşabihatı nevinden tevile, tefsire tabi tutulunca ancak hakikatına yükselme mümkün olabilir. İnme değil. Yani onu idrak edebilirsek o beyanatı neyyirenin hakikatlarına yükselmiş olabiliriz. Efendimizin beyan semasına bakabilmiş olabiliriz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kısmı da iyice ehli tahkikin anlayacağı şeylerdir. Daha sonra ehlullah'ın bu mevzudaki istihraçları ise, yani bir kısım hükümler çıkarma bu mevzuda, bize aydınlatıcı bir kısım şeylerden haber vermeleri, ya Kur'an'a dayandırırlar bunlar doğrudan doğruya, veya Efendimizin sünnetine dayandırırlar, veya doğrudan doğruya mişkat-ı nübüvvetin vesayası altında kendi gönüllerine esip gelen ilhamlarla bir kısım hakikatlere nigehban olurlar.
Yalnız her veli bu türlü hakikatleri ortaya attığı zaman hakla fevkalade intisabı olan, fevkalade münasebeti olan bu insanlar fevkalade de iddiadan uzaktırlar. Ortaya atarken bu hakikatleri iddia ile atmazlar. Hepsinin sonunda ilmi Allah'a havale etme, Allahu alem deme gibi âli cenabane ve kamilane bir ifade vardır. Hazreti Muhyiddin'de çok defa öyledir. E böyle olunca, yani bildiren Allah olunca, Kur'an'da işin temelini, nüvesini lütfeden Allah olunca, sünnette Efendimizin beyanıyla sallallahu aleyhi ve sellem bildiren yine Allah olunca, Efendimizin beyanına da vahyi gayrimetlu diyoruz. Yani Kur'an gibi lafzı, manası Allah'tan gelmiş bir vahyi değil, fakat mübarek, pak, temiz ruhuna esintiler gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap'ın efsahı olarak maksatlarını en güzel anlatanların içinde maksadını en güzel anlatan bir insan olarak ruhundaki bu esintileri en güzel kelimeler ve kalıplar içinde dile getirmiş, malzemeyi kendi kullanmış, bu esintileri değerlendirmiş, bize intikal ettirmiş. Şimdi bir veli kovasını daldırıyor, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ilmiyle ledünnüsünden bir şeyler çıkarıyorsa bunu yadırgayacak, istirab edecek bir şey yoktur. Bazen de bir velinin nazarına uzaktan hakikatler gösterilir. Bu dün olduğu gibi bugün de olur. Bazı şeyler görürler. Bazen mesafeyi ayarlayamazlar, tespit edemezler. Bazen hadiseyi sembol halinde görürler de tevilini Allah muttali kılmamıştır. Onu kendilerine göre tevil ederler. Hatasız bir tevil yapıyoruz zannederler. Halbuki maksadı ilahi başkadır. Yani sembol başkadır. Şöyle diyeyim. İnsanın rüyaları gibi. Mesela siz rüyada bir elma görürsünüz. Ve zannedersiniz ki Cenab-ı Hak bugün bize tatlı bir lütufta bulunacak. Böyle maddi ve manevi istifade edeceğimiz, istifaze edeceğimiz bir şeye mazhar olacağız. Halbuki belki elmanın manası insanın hevai nefsi bakımından, nefsi emmaresi bakımından kuvvet kazanması manasına gelir. Mesela siz görürsünüz ki büyük bir ruh, diyelim ki Hazreti Cebrail bu haneden, pencereden içeriye girdi. Rüyanızda görürsünüz. Siz zannedersiniz ki işte ruhu emin ve ruhu metin bizim hanemize girdiğine göre bizim evimizde ilahi esintilerden bir şey olacak. Halbuki alemi misalde bu meselenin sembolize ettiği husus o evden yüce ruhlu bir tanesinin ölüp gitmesi, vefat edip gitmesidir. Yani anlayamayabilirsiniz bu meseleyi. Mesela bir tanesi alemi manada bir tanesiyle buluşuyor olur. Yani gayrimeşru bir buluşma olur. Siz zannedersiniz ki bu gırtlağına kadar fenalığa battı. Aynı vaka Harun Reşid'in hanımı Hazreti Zübeyde için bahis mevzudur. Bu kadın rüyasında görür ki Bağdat halkı gayrimeşru olarak geliyor, bununla temas edip geçiyorlar.
İffetine, namusuna fevkalade düşkün olan bu kadın titrer, ürperir. Sonra bir muabbire sorar bunu, der ki öyle bir hayır yapacaksın ki sultanım bütün insanlık alemi istifade edecek. Gider Haremeyni Şerifeyni o suyu getirir, meşhur Zübeyde suyu. Şimdi aynen velinin misal aleminden hakaik adını aldığı şeyler, semboller de böyle gerçek manaları bilinemezse tevil yapar. Onlar aynı ile çıkmayabilir. Nüve aynıdır, çekirdek aynıdır da fakat o çekirdeğe terettüp edecek, ser çekmiş, semaya doğru uzamış ağaç hakkında fikrini beyan edince bazen yanılabilir. Bu yanılma hani Allah'ın insanları istikamete getirmek üzere Celle Celaluhu muvazzaf gönderdiği peygamberin dışında herkes için vakidir. Peygamberlerde yanılma olmaz. Olursa Allah düzeltir onu çünkü imam oldukları için o yanılma cemaate de sirayet eder. Onların her şeyi objektif ve insanlığı kucaklayıcı mahiyettedir. İşte Hazreti Muhyiddin'in eğer Kur'an'dan, eğer sünnetten, eğerse kendi ilhamlarından söylediği şeyler haktır. Ama bu arada şu kadarını söyleyelim, yani meselenin sonunda arz etmeye çalıştığım gibi. Bazılarını kendi müşahedesiyle söylemiş, sembolleri görmüş, o sembolün inkişaf etme haline ait fikirlerini beyan etmiş de şayet belki o mevzuda tevilde ve tefsirde yanılmıştır. Ama Şeceretün Numaniye'de bizim gördüğümüz bir kısım şeyler var ki bunlar hak ve hakikattır. Mesela Hazreti Muhyiddin Osmanlı İmparatorluğu kurulmadan evvel yaşamıştır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinden daha yaşlıdır. Hazretle Şam'da karşılaştığı zaman Mevlana Celaleddin Rumi yedi sekiz yaşlarındadır. O ise yaşını başına almış kamil bir insandır. Yavuz Sultan Selim cennet mekan aleyhi rahmet ve gufran Hazretleri zamanında da mezarı bulunur, ortaya çıkar. Ve mezarına bu çok mevsuk olmamakla beraber mezarının kapısına şu şeyi yazdırır, sözü yazdırır. İzâ dekale sînu fişşîn zehera kabru Muhiddin'dir. Sin şine girince Muhiddin'in kabri ortaya çıkar. Yani sin Selim, şin Şam'a girince Muhiddin'in kabrini ortaya çıkarır diyor. Böyle bir şeyden naklediyorlar. Şimdi geleceğe ait böyle Cenab-ı Hak'tan gelen esintilere, ilahi tayflara dayanarak söz söylüyor. Kendinden değil bu. Et kemik bunu söyleyemez. Mimma indafikle hilkatı anlatılan bir pis sudan meydana gelen varlık bunu söyleyemez. Belki o Rabbimize fevkalade intisabıyla mahiyetini melekleştirmiş, Rabbimizin onun melekleşen mahiyetine bir lütfu olarak iltifatlarının ifadesidir bunlar. Mesela bu bir tanesi. Bir ikincisi Osmanlılardan evvel zuhur ettiği halde Osmanlı İmparatorluğundan Şeceretün Numaniye'de bahisler vardır. Fütuhattan bahisler vardır. Hatta imparatorluğun ömründen bahisler vardır Şeceretün Numaniye'de. Mahdut.
Orada yetişmiş Profesör Badi Efendi de bu mevzuda uzun uzun bahislerde bulunur. Yani Edirneli Profesör Badi Efendi. Mesela dördüncü Murad'ın altı ayda Revan'a gidip Revan'ı fethedeceğinden açıkça bahseder Muhyiddin İbni Arabi, Şeceretün Numaniye'de. Bunlar açık şeyler, daha çok şey karşımıza çıkar. Ama bütün bunlardan bahsederken işte doğrusunu işin Allah bilir Celle Celaluhu. Kamil olan bir insana yakışan da budur. Çünkü bazen Cenab-ı Hakk'ın atası kazasına tesir eder. Bir bela efendim yörüngeye girmiş geliyordur. Bir tekevvün yörüngeye girmiş geliyordur. Mahrekine girmiş geliyordur. Ata ilahi değiştirir. Allah fealun lima yuriddir. Felsefecilerin zannettikleri gibi eli kolu bağlı, haşa, atıl bir varlık değildir. Kulle yevmin huve fi şe'n. Her hal o ayrı bir şe'ndedir. Her an insanın başını döndürücü icraatta bulunur. Binaenaleyh Allah Celle Celaluhu levh-i mahv ve ispatta, yani bizim göreceğimiz kader tablosunda gördüğümüz bir şey değiştirir, başka türlü yazar, ilminde başka türlüdür. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbit ve indehu ummul kitab. Dilediğini mahveder, dilediğini tespit buyurur. Ana kitaba gelince o ilmi ilahidir ve kader zaten ilmi ilahinin bir ünvanıdır. Hazreti Muhyiddin de buraya ıttılağı nispetinde bazı şeyler söylemişse hak söylemiştir. Hakka uymayan bazı şeyler varsa ya onun tevilini anlamamıştır veyahut onun vakti gelmemiştir veyahut da biz Hazreti Muhyiddin'in beyanını anlamıyoruz demektir.